Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. bir. Fatiha Suresi birinci Sure. Mekke'de hicretten önce beşinci sırada beşinci sure olarak Müddessir suresinden sonra tam olarak bir bütün olarak bir defada vahyedilen, inen, nazil olan ilk suredir. yedi ayettir. Kur'an-ı Kerim'in başlangıç suresi olduğu için, yani süre diziminde ilk sırada yer aldığı için giriş, açış, başlangıç, yani açan veya açıcı anlamında Fatiha şeklinde anılmıştır, adlandırılmıştır. Fatiha suresine Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından Ümmül Kitap, kitabın anası özü ismi verilmiştir. Çünkü Kur'an'daki bütün temel prensipleri özlü ve kapsamlı bir şekilde içermesinden dolayıdır. Aynı zamanda ana hatlarıyla İslam'ı anlattığı için El-Vafiye ve El-Kafiye bütün olarak ilk defa inen yedi ayet manasında Es-Sebul Mesani, birçok esrarı taşıdığı için de El-Kenz isimleriyle isimlendirilmiştir. Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in çekirdeği, özü ve özetidir. Peygamberliğin ilk yıllarında indirilmiştir. Fatiha suresi Allah'ın Celle Celaluhu'nun huzurunda kulun en içten şükran ve minnettarlık duygularıyla ona Celle Celaluhu'ya yönelişi, onun Celle Celaluhu'nun sınırsız, sonsuz merhameti, rahmeti, adaleti, kudreti, azameti, cömertliği ve yüceliği önünde ona Celle Celaluhu'ya saygıyla teslim oluşudur, boyun eğişidir. <clears throat> Ayrıca Fatiha suresi Allah Celle Celaluhu ile kulu arasında ezeli ve ebedi şerefli bir kulluk antlaşmasıdır. Bu yedi ayetin namaz kılarken her rekatta tekrar edilmesinden dolayı tekrarlanan yedi ve dua gibi adlarla da adlandırılmaktadır. Yani anılmıştır. Manasından dolayı, yani manası itibariyle Fatiha suresi en büyük dua ve münacattır. Fatiha suresi ayrıca Fatihatul Kitap, yani ilahi kelama giriş, Ummul Kitap, yani ilahi kelamın özü, Suratul Hamd, yani Hamd suresi, Esasul Kur'an, yani Kur'an'ın temeli ve El Esas diye de anılmıştır, adlandırılmıştır.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Kovulmuş olan şeytanın şerrinden bütün alemlerin, yani bütün kainatın Rabbi olan Rabbime Allah'a Celle Celaluhu'ya sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Beni yoktan var edip üstün yeteneklerle donatan ve kulluk göreviyle yeryüzüne gönderen Rahman olan Celle Celaluhu, dünyada Müslüman olan ve Müslüman olmayan <coughs> bütün kullarına, iyi veya kötü bütün mahlukatına, yani bütün yarattıklarına çok acıyan, çok merhamet eden, çok rızıklandıran ve rahim olan Celle Celaluhu, ahirette sadece Müslüman kullarına çok acıyıp çok merhamet edecek, çok ödüllendirecek olan Yüce Rabbim Allah'ın Celle Celaluhu'nun ismiyle, adıyla başlarım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bütün hamd, sena, şükür, saygı, teşekkür ve övgü, var olan ve var olmayan, maddi ve manevi, canlı ve cansız bütün alemlerin, yani bütün herkeslerin, yani bütün her şeylerin tek Rabbi olan bizlere ve her şeylere hiçbir karşılık beklemeden bilip veya bilmediğimiz, sayısızca, sonsuzca, değeri hiçbir şeyle ölçülemeyecek kadar çok değerli olan maddi ve manevi nimetler veren, ikramlarda bulunan ve bulunmaya da devam eden, varlığımızı devam ettiren Allah'a Celle Celaluhu'ya mahsustur, aittir. Rabbimiz Celle Celaluhu, sana sonsuz hamdler, senalar, şükürler, saygılar ve teşekkürler olsun. Seni doksan dokuz güzel isminle, Esmaül Hüsna ile övüyor ve seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ve tesbih ediyoruz. Er-Rahmanir-Rahim. Allah Celle Celaluhu Rahmandır Celle Celaluhu. Dünyada Müslüman olan ve Müslüman olmayan bütün kullarına, iyi veya kötü bütün mahlukatına, yani bütün yaratıklarına çok acıyan, çok merhamet eden ve çok rızıklandırandır. Ve Rahim'dir Celle Celaluhu. Ahirette sadece Müslüman kullarına çok acıyıp, çok merhamet edecek ve çok ödüllendirecek olandır Celle Celaluhu. üç. Maliki Yevmiddin. Allah Celle Celaluhu din gününün Müslüman olmayan herkeslerin Allah'tan Celle Celaluhu'dan başka hiçbir ilahın olmadığını, onun Celle Celaluhu'nun tek ilah olduğunu ve Müslümanlığın gerçek din olduğunu, diğer bütün dinlerin, inançların, ilahların sahte olduğunu anlayıp hepsinin bu dine, yani son peygamberin, son elçinin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz olduğuna dünyada inanmadıkları için üzülecekleri, <coughs> Gerçekleri görüp anlayacakları, kavrayacakları günün, hesap gününün, ödül ve ceza gününün, amellerin teraziye konup tartılacağı, iyiliklerle kötülüklerin miktarının hesaplanacağı, amel defterlerinin kişinin iyiliği çoksa sağ tarafından, kötülüğü çoksa da sol tarafından verileceği, ceza veya ödül alacak kişilerin çok adil bir şekilde belirleneceği, ödül alacak kişilere bugün size korku yoktur, sevinin dünyadayken müjdelendiğiniz cennete kavuşacağınız için size müjdeler olsun deneceği, iyilerin cennete, kötülerin cehenneme konacağı, karşılık görme gününün hükümdarı, maliki, hakimi yani tek sahibidir. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. O halde şöyle diyelim. Rabbimiz Celle Celaluhu, tüm içtenliğimizle, en içten duygularımızla sana söz veriyoruz. Ancak ve ancak, yalnızca ve sadece sana ibadet ederiz, senin emir ve yasaklarına uyarız, itaat ederiz ve sana kulluk ederiz. Ve ancak ve ancak yalnızca ve sadece her hal ve ihtiyacımızda senden medet, yardım ve inayet dileriz, umarız, isteriz. Ve senden hayırlı maddi ve manevi nimetlerini ikram etmeni bütün minnettarlığımızla, hamd, sena ve şükrümüzle dileriz, isteriz. <clears throat> Rabbimiz Celle Celaluhu, bu durumumuzu daha da hayırlı yani kusursuz hale getirmeni ve bizleri ve değerli olan her şeylerimizi koruyup muhafaza eylemeni senden Celle Celaluhu'dan dileriz. Amin. Kabul eyle Rabbimiz Celle Celaluhu. İhdine sıratel mustakim. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri dosdoğru yola <coughs> ulaştır, yönelt, ilet. Bizleri hidayete eriştir. Bizleri salih ve saliha kullarından eyle. Üzerimizdeki, gözlerimizdeki perdenin kalkması ve hakikatlerle batılı ayırt etmeyi bizlere nasip eyle. Bizlere hem bu dünyanın hem de ahiretin huzur, esenlik ve hayrını yani mutluluğunu nasip eyle. Amin. Kabul eyle Rabbimiz Celle Celaluhu. Sıratellezine en'amte aleyhim. O kendilerine lütfundan nimet, iyilik, maddi ve manevi huzur, esenlik ve hayır verdiğin, bahşettiğin, mutlu, mesut, bahtiyar kimselerin yoluna ilet, eriştir Rabbimiz Celle Celaluhu. Yani peygamberlerin ve onların izinde yürüyen evliya zatların ve salih ve saliha kimselerin yoluna ilet Rabbimiz Celle Celaluhu. Amin. Kabul eyle Rabbimiz Celle Celaluhu. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
O kendilerine asi olmuş ve gazabına uğramışların yoluna değil Rabbimiz Celle Celaluhu. Bizleri onları gitti, onların gittiği yoldan koru muhafaza eyle Rabbimiz Celle Celaluhu. Ve o dalalete düşmüşlerin ve sapmışların yoluna da değil Rabbimiz Celle Celaluhu. Bizleri onların gittiği yoldan koru muhafaza eyle Rabbimiz Celle Celaluhu. Amin. Kabul eyle Rabbimiz Celle Celaluhu.